Ümit Hocam, Galatasaray ve Fenerbahçe sence kalan maçlarında kaç puan toplar? Galatasaray'la başlıyoruz. Antalyaspor içeride.
3, 1, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 1, 0,
Beşiktaş deplasman. Samsunspor deplasman. Bodrumspor içeride. Eyüpspor deplasman. Sivasspor içeride. Trabzonspor deplasman. Kayserispor içeride. Göztepe deplasman. Başakşehir içeride. Hocam şimdi de Fenerbahçe'ye geçiş yapıyoruz. Samsunspor içeride.
0, 0, 3,
Bodrumspor deplasman. Trabzonspor içeride. Sivasspor deplasman.
3,
Kayserispor içeride.
3,
Gaziantep Futbol Kulübü deplasman.
0, 0, 3, 3, 3, 3.
Beşiktaş içeride. Başakşehir deplasman. Eyüpspor içeride. Hatayspor deplasman. Konyaspor içeride. Ümit Hocam, bu tahminlerinize göre Galatasaray 91, Fenerbahçe 82 puan topluyor ve şampiyon Galatasaray oluyor.
Kaç hafta öncesinde oluyor?
Onu hesaplayamıyorum <laughs> ama tahminlerinize göre.
<laughs> O yüzden son maçlarda ben biraz eksi puan verdim. Çünkü şampiyonluğu ilan etmiş olacak Galatasaray. Rekabet devam ediyor ama ben puan farkının daha da açılacağını düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkürler.